Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Bu arada sesim gelmediyse dedim ki sakın bana arkadaşlar. Yani sesim gelmemiş olabilir. Arkadaşlar bu yok yani. Biliyorsunuz. Ama birazcık atmaya çalışacağım. Arkadaşlar bunu hayatımda hiç çıkartmadım ama çıkartmak istiyorum. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar artık yapabiliyorum ben. Size söyleyeyim. Yani. Bir ayarlarıma bakacağım arkadaşlar. Çünkü normalde girdiğimde düzgün olmuyor. Ve tam da tahmin ettiğim gibi. Allah, nereye gittim ya? Şuraya gireceğim. Arkadaşlar neresiydi? Şurası. Burada kalsın bunlar. Heh, böyle iyi. Arkadaşlar ölmüyorlar ha. Arkadaşlar daha basmıyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? 2'ye de ölmedi. 3'te ve sonunda öl bak. Arkadaşlar o 3'ye de öldü. Buna bir sıkacağım, tek de ölecek. İyice. Bak. Gördünüz mü? Tek yedi. Ama diğeri tek yemedi. Tamam bir dakika. Geldi. Nasıl yemedi? Havada bir tane yemişti. Arkadaşlar bu arada Victor olmayı sevmiyorsanız yoruma Victor yazın. Yani sizin için de isterim. Ama arkadaşlar yani sizin isteklerinizi yapmaya çalışıyoruz yani. Ama hiç kimse yorum atmıyor ki. Niye? Birazcık yorum atın. Lütfen. Yorum atın. Bildirimleri açın. Videoyu beğenin ve abone olun. Lütfen bakın. Şu an arkadaşlar <clears throat> biz bu vuruşları yapmak için sizin için çok uğraşıyoruz. Ve arkadaşlar lütfen bir beğeniyi çok görmeyin.
Arkadaşlar bakın sizin için vurmaya çalışıyorum. Ama bu maçı kaybetmeyeceğim şu an. 5-3 yeniliyorum. O tavayı da atmaz. Ah be. Oy. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir tane Allah. Haydi arkadaşlar bakın gördünüz mü? Ay. Çok iyiydi. Ah. Ay. Yok. Hayır arkadaşlar. Ama gözeteceğim ona. Yumrukunu vermem. Çünkü yani size bunu yapamam. Yani çok iyi oynuyorum diyorum ama böyle oyunlar oynuyorum. Ben şimdi bunu işini bitirelim. Bitireyim değil mi? Arkadaşlar iyi izleyin. Bak arkadaşlar bir kere daha öldürürse hiç ölmeyeceğim. Tamam mı? Bir kere. Ama öldürürse. Arkadaşlar öldü. Normalde şu an sıkmıyorum ki bilerek. Öldü yine. Öleceğini biliyorum. O yüzden gel gel gel. Uy, tek mermiyle aldım. Çok iyiydi. Arkadaşlar bir de living kaçacağım. Ah be. Kütüphane açık değil ama bugün. Normalde cuma, pazar bir de cumartesi açık oluyor benim bildiğim göre. Çünkü öyle diyor.
Oo. Şimdi modumu açıyorum arkadaşlar. Ben dedim ki beni bir kere daha öldürürse artık hiç bekleyin, bu sayıma başladı. Artık hiç ölmeyeceğim. Ama göz atmazsam. Göz atarsam belki ölürüm. Ama o da belki. Sen orada ne? Oha, nasıl ölmedi? Arkadaşlar ölmeli. Ne? Nasıl mermi değmedi? Hadi kafanı çıkart. Gel gel. Tavalayamaz. Al sana. Al sana. Arkadaşlar sizin için bu kadar iyi oynuyorum. Gel benimle. Oy arkadaşlar. Ama hile. Tava deniyordu. Kandırdı adam beni. Ama oyunda güvenmek yok yani. Ha. Ah be. O beni yumruklayamamış. Konuşamadım ben. Haydi sen beni kandırırsan böyle olur. Neyse arkadaşlar, son 4 sayım değil, son 3 sayım kaldı diyecektim ve bitti. 3 sayım kaldı yani. Arkadaşlar bakın, mermimin sayısı da 3. Uy, öyle şeydi var ya. Kaç beğeni gelirdi size? Ah be arkadaşlar, niye olmadı? O zaman bu geliyor arkadaşlar sizin için. Nasıl? Ah be. Ah be. Son sayım da arkadaşlar. Nerede bu? Son 2 sayım. Arkadaşlar göz atacağım bir tane. Göz atmadan Ama benimle oynayıp gelirsen yani. Bu kadar çok ki vuramam 14'te olursa yani. Ah. Arkadaşlar sizin için göz atmaya çalışıyorum da olmuyor ki. Ah be. Arkadaşlar bu şimdi benden de daha fazla oldu. Hadi. Arkadaşlar son sayısı. Size dedim ki yenilmeyeceğim, söz verdim. Ama tabii ki de yenilmeyeceğim. İşte ben söz verdiysem sözümü tutarım. Bir de yumruk atarım böyle. O bana atamamıştı arkadaşlar. Uy arkadaşlar. Hadi. Son sayımız, son sayımız ve bu maç burada biter. Ne? Ne? Heh. Arkadaşlar sandım ki ölmeyecek ya. 3 kez vurdum öldü. Üçüncü de ama. Arkadaşlar şimdi level geçiyor. Level 2 geçiyoruz. Level. Burada ne varmış? Bayağı. Bakalım. Burada bunu alalım. Arkadaşlar ben aynı yere vurmuşlar. Neyse bakalım şu burada ne varmış, hiçbir şey. Arkadaşlar şu linki geçtik. Bir dakika, bir dakika. Tek tek yapacağım, tek kişi. Şurası 3 kalsın. Oh. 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 Arkadaşlar yani bu PUBG güzel, size tercih ederim. Bu arada en iyi şu benim seçtiğim arkadaşlar. Böyle gidiyorsun, sonra ışınlanabiliyorsun gittiğin yere. De arkadaşlar benim gözüm niye burada? Göz şeyi. Ben gözü değiştireyim ya. Şuradan. Burada buraya koymamız lazım.
Gözü ellemeseydik ya. Ne yapalım? Arkadaşlar birazcık daha getirsek iyi olur. Arkadaşlar oyun başladı. Ne olacak şimdi? Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar burada şey girdim ben olmadı. Bir dakika. Böyle. Arkadaşlar atlayacağım. Göreceksiniz. Uçağın sahibi ben değil. Arkadaşlar bu arada ben 70 seviyeyim. Şimdi atladım. Ah be, birazcık daha yetişelim. Neyse. Ay arkadaşlar bir şey oldu. Tamam. Arkadaşlar ben niye yüzümü göstermiyorum biliyor musunuz? Çünkü yüzümü göstermek pek istemem ya. Arkadaşlar bombayı almak istemem ama illa alacağım, atacağım. Ya da yok ya, lazımdır bomba. Oy, M24 olmazsa olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar ben fazla M24'ü kullanmam. Uzak mesafelerde falan kullanırım. O yüzden attım. Birazcık mermiyi 50 kaldı. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Benim gibi dört parmak oynuyorsanız söyleyin yani, yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar beni takip edene şey vereceğim. Bir dakika. RP veririm. Sizin için para biriktirdim. O kadar. Bir sürü var şu an. 10, 20 tane alacak RP'm var. O yüzden takip eden RP alacağım. Bir de kendime almadım sizin için. Oo. Arkadaşlar ben PUBG'nin en iyi ikilisi bu. İkisi. Arkadaşlar bir kişiye soracağım. Şu an burada bir kişi var. Zıplayacağım. Onu diyeceğim. Beni takip ediyor musun?
Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar bu hakemi kesin. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Hayır, kullanacaktım yanlışlıkla. Ya işte bir tane alsam yeter bomba. Bombayı kullanmayacağım, göreceksiniz. Kullanmasana. Ah, koş koş koş. Buradan Groza falan veriyor arkadaşlar. Bakın gidiyorum. Burası. Bakın arkadaşlar önümden ne çıkıyor. Bu elektrik galiba arkadaşlar. Evet, elektrik. Hadi açıl artık ya. Heh, çok güzel gösteriyor. Zaten gösteriyor işte. Arkadaşlar Groza'yı alır mıyım bilmem. O kendini kaldırma. Bakın Groza gitti. Alsam mı ya? Yok ya. Arkadaşlar siz benim yerimde olsanız alırsınız ama ben istemem yani. Hiç gerek yok. Artık buradan çıkalım. Gerek yok artık. Arkadaşlar bakın. Bakın buradaki şuna sakın basmayın. Bakın arkadaşlar bu böyle hızlı gidiyor. Şurada zıplama. Şurada ışınlanma, bakın ışınlanmaya bastım. Gördünüz mü? Arkadaşlar şunları alalım. Arkadaşlar son bir kişi kaldı da alan bu yerde. Nerede bilmiyorum. Arkadaşlar 3 çıksa var ya mükemmel olacak. Ah. Yanlışlıkla değiştirdim. Oy, 3x dedim. 3x. Şöyle. Çantada yer yok. Bir tane bırakmamış mıydım ya? Arkadaşlar bu da çok fazla olmuş.
31 oldu. El bombası alalım yani. He. Ben sandım benimki ya. Bakın arkadaşlar hem uzandım. Burayı unuttum. Arkadaşlar bakın bu da şey oluyor böyle bitiriyor. İstersen buna basarım bakın. Ay. Elim. Sağlık çantası neyine mi? Bırakmadım mı bir tane, Allah Allah. Adamın canını sıkıyorlar yani. Koş, koş, koş. Arkadaşlar bakın. Şöyle koşalım koşalım koşalım, hızlan hızlan hızlan. Şu köprüden geçelim. Arkadaşlar bakın dışarı çıkacağım, izleyin. Arkadaşlar atlarsam ölmem bu arada, paraşüt var. Arkadaşlar bir ara ben video çekmiyordum, mal gibi oyuna girdim. Ne oldu sizce? Atladım, paraşütü yanlışlıkla bıraktım. Çıkalım. 1, 2, 3. Hayır beni çok iyi arkadaşlar. Nereye geldik la? Oha. Arkadaşlar şöyle fotoğrafımı çekeyim. Çektik. Şöyle çekelim. Şöyle çekelim bir tane.
Şöyle çekelim. Arkadaşlar 2 dakika durun.
Defend the mark.
Evet arkadaşlar 2 dakika durun. Bir dakika arkadaş. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Tekneye mi bineceğiz? Binemiyor. Arkadaşlar niye vuramıyoruz? Şu an kullanılmıyor diyor. Burada ben burada ne yapacağım? Denize girsem ne olur? Hiçbir şey olmamış. Arkadaşlar ne oluyor şu an hiç bilmiyorum. Hayır. Nereye geldim ben?
Ne hatim mali ne gotiye zevir baadê ne kuti telefonu. Ne sen yorgun olsan şimdi bu çanta yerde olurdu.
Nasıl arkadaşlar? Nasıl ben oraya geldim ya? Ah arkadaşlar 4 kişi kalmış. Ben daha 0 kişi öldürdüm. Nerede 4 kişi kaldı? 3 kişi kaldı şimdi. Oha bir şey diyeyim arkadaşlar. Daha 0 kişi öldürdüm ama birinci oldum. Arkadaşlar burada ben bilmiyordum. Ben full orada gezdim. Eminim 4'ü de fazla kullanmayacağım dedim ve hiç kullanmadım. Arkadaşlar ikisinden birini illa kullanacağım. Çünkü sona kalanı öldüreceğim. Arkadaşlar nerede bunlar? Ben en iyisi şurada bir... Tamam. Yok burada. Burası temiz galiba. Bir dakika şey birazcık. Arkadaşlar nerede ya? Adamlar şu an alanda olabilir ama.
Burada üstündeki kıyafet.
Bir dakika.
Tam o sen dediğinden değil yani.
Evet arkadaşlar şimdi bakalım.
Evet arkadaşlar
Evet arkadaşlar ablam şaka yaptı. 2 dakikalığında. Arkadaşlar yalan atıyor. Şaka yapıyor bu arada. Daha demin de sıktı biri. Durdurdum 2 dakika.
Nerede? Son kişi kalmış yani arkadaşlar. Bu arada bir kişi öldürdüm. Nerede? Artık M24'te sıkacağım. Adam neredeyse. Arkadaşlar sıkıyorum ama. Bir dakika, ben bunu ya bomba ya da molotofla öldürmek istiyorum. Bombayla öldü. Ve bir kille birinci oluyorum. Ya işte iki kill. Arkadaşlar yine çekeceğim ama bu sefer tek bir tek bir dakika şöyle tek şu evde loot yapacağım, o kadar. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.